Şaşırdım bir yolda yürüdüm, yürüdüm bir baktım.
Tehlikeli Katı Atık Tesisine karşı tarım toprakları.
Olarak bir fikrimi söyleyeyim. Bunlar belediyelerine göre ve nitekim bunlar yapılıyor. Gösteren bir sivil toplum
Ve Çorlu merkezine çok yakın olması ve yıllık kapasitesinin fazla olması nedeniyle halk sağlığı üzerine çok ciddi etkileri olacak. Bu nedenle bizim endişe duyduğumuz hususları dile getirmek, bunu kamuoyuyla paylaşmak ve bizlerin belediyenin reddetmesine rağmen Ankara'dan Çevre Bakanlığı'nın bunu kabul etmesi, burada yaşayan insanları hiçe saymasını uygun bulmadığımızı, sesimizi haykırmak istiyoruz. Bu konuda sağ olsunlar vatandaşlarımız, sivil toplum örgütleri, değerli basınımız da her türlü desteği kendileri bize yapıyorlar. Ben platform adına, platformdaki tüm bileşenler adına kendilerine ve sizlere teşekkür ederim efendim.
Bu katı atık tesisi zehirli katı atık tesisi. Orada yakılacak çöpler Çorlu'ya 1,5 kilometre mesafede. Yani Çorlu halkının pis hava alması, bu kirli havadan zehirlenmesine karşıyım. Çorlu halkı bugün bildiğiniz gibi güzel bir etkinlik gerçekleşiyor. Bu nedenle imza kampanyası 25-30 bin liraya ulaşmış vaziyette. Halka rağmen hiçbir şey yapılamayacağına inanmaktayım.
Şimdi burada yaşam haklarımız elimizden alınır. Çünkü bu tesis entegre bir tesis. Enerji üretimi de içerisinde olduğu için yakma ve sıkıştırma, gazlaştırma işlemi yapıldığı için hava, su ve özellikle sıvı toprak kirlenmesi üst boyutta olacaktır. Özellikle havada yayılan freon ve dioksin gazları insanların solunum yollarından direkt sinir sistemi üzerinde etkili olarak felçlere, kanserojen etkilere neden olduğu gibi ayrıca toprak bileşenleriyle tarımsal ürünlere, sularımıza, özellikle içme sularına bulaşması direkt insanların bunları tüketmesi neticesinde insan sağlığı direkt etkilenecek. Tabii bu insan sağlığı derken çevrede yaşayan tüm canlılar, Bitkiler de bu olumsuzluğu da payını alacaktır.
Ergene gibi gerçekten dünya alanında toprakları noktasında verimli bölgelere karşı yapılan bu tarz yok etme politikaları aslında sermayenin kendi sermayesine daha fazla kar sağlamak amaçlı yaptığını biz çok iyi biliyoruz. Ama hiçbir zaman topraklarımızın hiç kimselere peşkeş çekilmesinden yana değiliz. Bu bir eğer mücadele ise, bu buradaki işçinin, buradaki köylünün mücadelesi ise unutmayın ki bugün bu toprakları nasırlı elleriyle gerçekten eleyenlerindir bu topraklar. Onun için ben her zaman bugün Ergene'de, yarın Munzur'da hiç fark etmez Anadolu coğrafyası nerede çevre eylemi varsa ben her zaman çevrenin korunması adına orada olmayı boynumun borcu bilirim.
Çorlu Deresi kirliliğine yeter veya diyoruz. Ergene Nehri kirliliğine yeter veya diyoruz. Biz Çorlu Karatepe mevkiinde yapılmak istenen tehlikeli atık tesisine yeter veya diyoruz. Trakya'daki tüm yaşam alanlarını kirleten her türlü etkinliğe, taş ocaklarına dahil yeter veya diyoruz.
Sizlerin de huzurlarınızı ben zaten şunu söylemek istiyorum. Hani bugün gerçekten şu kadarcık da olsun bir faydam olacaksa dedim Çorlu'ya. Bugün konserdeydim. Konserimi yarıda bıraktım ve buraya geldim İstanbul'dan.
Haberim duyarsın kekikleriyle, haberim duyarsın kekikleriyle, yaranı sarsınlar şehitleriyle, 40 yılda geçsin kekikleriyle. Dost derdinden ben yana yana, ya dost, ya dost, ya dost, dost. Aptal pir sultanım, doldum eksildim, aptal pir sultanım, doldum eksildim, yemeden içmeden sudan kesildim. Dert ortağı bulamadım derdime. Düşeceksen bir gün gelip ardıma.